Yaratıyor beni itin teki Uğraşıp durur da vaktimi çalamaz boş eser seni iş Kolla kendini gücüme güç katıyor her gün daha da ileriye gidiyorum Birileri bana haset ediyordu umrumda değil ben kovalıyorum Alıştan artık ben soku açtım Kendimi ateşe attım onlar yapamaz dedikçe daha da daha da çok hırs yaptım inadım inattı giderek esası işler başardım Hep tersine koşarım aşarım engeller hep başa gelenler Felaket olsa da sonu güzel Kulağıma gelir yaptıkların Aklıma takılır yalanları e Nasıl sinirimi bozan planların Çocuk oyunumla geziyor yılanlarım Ama ne yapalım kahpelik olayları Kolay olmazsa olmasın kazanmamız Zaten alıştık artık biz yorulmayız inan alıştık artık biz yorulmayız Mevzuya koşar içişe yaramaz Medet umarlar rap bu salaktan edep koparıyor şu soysuza bak Kasetim büyüyende taht kuracak Kurulup düşünde sayıkla adımı çaballa durmadan olaya hazırım Kolaya kaçıp da dağıtma paranı Yakarım seninle birlikte kalanı Derime lopu sever haseti Söyle aklında ne var Kıskanç Söyle senin ne bu nefretin Derime lopu sever haseti Söyle aklında ne var Söyle senin ne bu nefretin ne ne Gecenin köründe görünme cevheri vermekteyim Seferi çölünde göğüs germekteyim <laughs> ah, Dövüşmek her şeyim önümde diz söküyor Devler ellere önünde diz döküyor Biz diyor tonlar iş görüyor Devran pis dönüyor ve lakin dönüyor <laughs> Bakışlar artık eskisinden farklı <laughs> <laughs> Etkimiz esaslı Karşılar kapıda bizi en ağrı <laughs> <laughs> Sevgilere balkı yerinize Sizin hepsini denedim Resillik dedim resillik çekin şoför koltuğunda kadınlarım Yıkar algıları yazdıklarım artık Hayatınız yangıda ısırız yanlış yapıldı mı katıldın tavrımız ama ne yapalım Çılınmış hayatımız kalanlarla yaşamaya çalışırız Şuna bıraktıkça karışırız Alış alışmayanlarla kapışırız Mezara kadar düşünme kafanda ne varsa yaşa Gülümse ceset torbasından bana Bütünleş hayatla yaparak hata Hata yaparak yıkardım ateşte baktan aşağı Çıktım tüm savaşlardan inanarak Beşikten mezara kısa yollar var Işık hızında organizasyonlar kapılmam Ey anlatır orada olanlar bolca ne yaptığımı ardımdan Ey boş yaparlar ancak onlara zamanımı çaldırmam Ey. korkmak için az Gerekir tüm gücünle saldırma Ey. Ah, ah, ah. derime nüfus eder haseti Söyle aklında ne var Ey Söyle ne bu nefretin Derime nüfus eder haseti Söyle aklında ne var Kıskan Söyle senin ne bu nefretin derime, Kuz eder haseti Söyle aklında ne var Kıskanç Söyle senin bu nefretin Derime Söyle aklında ne var Kıskanç Söyle senin ne bu